Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün emekliler yılı dediler. Emekliye iki bin beş yüz T L zam yaptılar sadece. Yani en düşük emekli maaşı ki Türkiye'nin en çok aldığı emekli maaşıdır, on iki bin beş yüz T L yaptı. Emeklilere soracağız. Emekliler tabii neler söyleyecek. Hep beraber kesmeden yayınlayacağız. Buyurun izleyelim.
Neden?
Ne diyorsunuz, emeklilere bugün zam yapıldı?
Ne kadar yapıldı?
iki bin beş yüz T L en düşüğe.
Ben o Erdoğan'a eve davet edeyim. Karısı da gelsin, bir ay geçinsin, beş kuruş harcamasın, ben maaşı ona vereyim. Nasıl döndürür?
Cumhurbaşkanımızı ben bir ay misafir ederim diyorsunuz evimde. Benim yediklerimden yiyecekler, iç, içecekler.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle. Kendi uçaklardan yurt dışı gezsin, Türkiye acından ölsün, umru değil.
Saygılar.
Başımıza bela kesildi. Nefret ediyorum. Yemin ederim televizyonda görüntüsüne dahi artık kal. Türkiye'yi ne hale getirdi? Hep onun yüzünden. Ben bu yaştayım, böyle pislik, rezillik görmedim. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Saygılar sunarım efendim. Abim emeklilik var mı? Zam, zam yapıldı bugün.
Var canım abi.
Ne düşünüyorsun?
Hiç bize vurmadı.
Olmadı mı?
Olmadı abi. Ya bunlar bunların işine akıl ermez kardeşim.
Bekliyor muydun peki?
Ermez kardeşim. Kök kara kök çıkar. Ben bu yaşa geldim, altmış dört yaşındayım. Kök maaş görmedim. İlk defa duydum. Şimdi böyle antifanti yaptı. Bize on bir bin üç yüz elli vermişti. Şimdi üç milyondan diğer on altı milyon emekli var. üç milyondan diğer, hariç diğerleri faydalanmadı canım abi. Allah yardım etsin milletimize, bize, size de.
Sağ olun abi. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Zam geldi bugün.
Ne zamı ya?
on bin liralara on iki bin beş yüz oldu. Diğerlerine kusura bakmayın dendi.
Ya <laughs> ya ne yapalım ya, biz, biz zaten mahvolduk gittik ya, emekli olsak ne olacak ki?
Sokak röportajı abi.
on bin lira kime ne yetiyor ki?
Tay duramıyoruz. Tay bir de tay
Kiralar oldu zaten e, en, en kötü on beş bin lira, yirmi bin lira, yirmi beş.
Kira değil mi abi?
Tabii canım, yani kirada oturuyoruz. Zor geçinemiyoruz, çalışıyoruz ama nereye kadar çalışacağız? Yaş oldu yetmiş küsur. Mecburen abi, yapacak bir şey yok.
Haklısın. Yani bugünlerini böyle hayal etmemiştim.
Yani hayır, hayır bak şimdi her şeyse para var. E o zaman bakanlara, milletvekillerine veriyor elli bin lira zam. E ona da vermesin. Madem ülkenin ekonomisi kötüyse vermesin kardeşim. Muhtar hiçbir iş yapmıyor. Köydeki kalsın, şehirdekini kapatsın. Ne işe yarar ya? on yedi bin lira aylık veriyor. Ben paranın olmadığına da inanmıyorum ben. Gerçek söylüyorum. Yani bir bakan aldı o kırk bin lira, elli bin lira maaşına zam. Ya insan utanır ya. Ya vallahi gerçekten yani yani o zaman emekleri ne bileyim bir şekilde.
aylık alanlar var.
Tabii ki.
Nasıl yapsınlar bize?
Emeklilere mi?
Ha.
E tabii ki yani yani ne, ne olacak yani?
Zaten böyle öldürdüler zaten yani. Bari öyle öldürsünler.
Yani insan utanıyor yani yani gidiyorsun torununa bir şey almaya. Alamıyor çocuk.
Yani on lira istese veremiyorsun. Çünkü şartlar ağır, gerçekten ağır yani. Yaşam şartları çok ağır. Onun için yani çok zor durumdayız. Yapacak bir şey de yok. Ne yapalım hadi şey.
Valla duysunlar diyeceğim. Televizyonda sizin sesinizi yayınlayan da yok. Televizyon kanalları korkuyorlar. Biz sokak röportajcıları kaldı vatandaşın sesi abi.
Doğru, doğru. Ya yapacak.
Yayınlıyoruz biz de işte.
İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlayacağız abi.
Hangi, hangi, hangi kanala?
<laughs>
Tüylü Mikrofon anacığım bu.
YouTube'da.
İzmir, İzmirli bir YouTube kanalı. Tüylü Mikrofon.
Hmm. Umarım hmm, yayınlarsınız.
Yayınlarız ablacığım. Sen bugünlerini...
İstersen, istersen ben size bir e, tarifte de bulunayım.
Buyurun. Buyurun.
E, şimdi bu milletvekilleri altı yüz elli tane oldu. Ne işe yarıyorlar? Ne işe yarıyorlar? Bana bir açıklamasını yapsınlar. Bence milletvekilleri toplantıların olduğunda, yasaların çıkacağı zaman o zamanlar gelsinler. Onlar da gitsin birer iş bulsun, çalışsın. Ben tarifini yaptım. Bilmem anlayabildiniz mi?
Teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler, iyi günler.
Teşekkür ederiz. on bin liralar on iki bin beş yüz oldu.
Allah ver, çok vermişler. Allah razı olsun, çok vermişler.
Çok mu?
Güle güle gitsinler, çok vermişler. Kendilerine gelme, akşamdan sabaha yüz yaparlar. İşçi emekliye geldi mi yok. Bazılarında kalsın bu yillere. Şu kadar yok şimdi.
Ömrünüzü verdiniz, işe güce emekli oldunuz değil mi abi?
Bazılarında kalsın kendimi yillere, bazılarında.
Milletin sesini duyun arkadaşlar. Milletin sesini vermeye devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Valla ben burada yaşamadığım için o yüzden bilmiyorum.
Sizin zaten gözleriniz mutlu mutlu bakıyor. Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Ben de Almanya'da yaşıyorum.
Evet.
Ama buradan da emekliyim.
Şimdi size şöyle söyleyeyim. Siz dışarıdan bir gözsünüz. Gidip geliyorsunuz tabii ki buraya. Şimdi bizim başımıza bazı durumlar geldi, görmüşsünüzdür. Ekonomimiz bayağı bir sıkıntıda. Bugün de emekliye zam yapıldı. on binden on iki bin beş yüze. Buradaki ev kiralarına bakabildiniz mi ne kadar olduğuna? Biliyor musunuz?
Baktık. on beş binden başladı.
on beş binin artıyor. Nasıl geçinecek bu insanlar?
Yani.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Öldürecekler birbirlerini, yerler birbirlerini. Aç kalırlar. Öyle.
Yani
Almanya'da enflasyon durumu nedir?
aynı durum da ama bura- burası gibi değil. Yani bu sene bayağı bir pahalı yani. Öyle değil.
Bu geldiğinizde en çok ne sizi rahatsız etti Türkiye'ye dair ve en çok sevindiğiniz ne oldu? Bunu sorsam hatırınıza bir şey gelir mi bu defa?
Yani ben a- gerçekçi olursam yani buradaki yaşanan insanlar için çok çok zor. Çünkü yani çünkü bir yeğenim var burada e, e, yaşıyor. Mesela yirmi bin maaş alıyor. on beş bin diyor e, şey kira vermiş olsam diyor. beş bin lira diyor. Yani geçineceğim sadece. <laughs> Aynen.
Hiç alışveriş yapmaması lazım, yemek de yememesi lazım. Sağ olun, iyi günler. Sen emeklisindir büyük ihtimalle.
Emekliyim.
O zaman sevinçlisin.
Evet.
Bugün zam yapıldı, doğru mu?
Ya bu ne zaman? Kime?
Emekli.
Ya dilenciye verilmez o para be. O, o arkadaşlara söyleyin. Ekonomistler. Emeklilerin hepsi ekonomist. O Mehmet Şimşek mi? Yaramaz adam.
Daha çok şey söyleyeceğim de ayıp olacak.
Evet.
Seninle beraber gireriz içeriye bak.
Gireriz.
Ha.
Gireriz. Ben zaten sürekli dava bana, sürekli.
on iki bin, on iki bin beş yüz lira. Allah'ın cezası ya ekonomiyi bilmiyorlar bunlar, hükümeti yönetemiyorlar. Bunlar yönetici yönetici değil. Bunlar beyin yok, beyin. Gram beyin yok. Bunları yayınlayacaksın değil mi? Ha, yayınlayacaksın değil mi?
Yayınlayacağım abi, yayınlayacağım. Yayınlayacağım abi.
Bak şimdi kardeşim, bu hükümet var ya, sıfır sıfır. Bilgi dağarcığı yok onlarda.
Abi muhalefet erken seçimi sağlayabilecek mi?
Sağlık, sağlık, muhalefet, muhalefet kendi şeyini kurtarmaya çalışıyor.
O da mı yok diyor.
Yok. O da yok. Sağlıkta reform yaptık, bilmem ne yaptık. Ya ben annemin kalça, kalça içimi dökeyim de belki yayınlarsın.
Buyur abi sen. Tabii tabii.
Kalça e, ameliyatı oldu, kalçasını kırdı. elli tane e, metal dikiş var. E, şehir hastanesine gittim. Şehir hastanesinde acilen girdi, ameliyat oldu. Kimliğini bulamadığımız için yirmi gün sonra dikişlerini almaya gittik, almaya götürdüm. Kimliği olmadığı için annemin dikişlerini bir buçuk ay sonra aldırabildim ben. Kimlik çıkarttım öyle. Dikişler burada kaldı. Ee, o da neden biliyor musun? Oradaki çalışanlar burası şirket hastanesi dedi.
Ha, özel şirket.
Özel, evet. Yani nüfusun olma ama Suriyeli, yanımdaki Suriyeli
Şıkır şıkır mı?
şıkır şıkır gitti. Bunları ben e, Sağlık Bakanlığı'ndaki e, şeyine yüz bilmem kaça telefon ettim. E, söyledim bana, evime iki tane polis geldi. Sağlık Bakanlığı'nı şikayet ettiğim için.
Vay arkadaş.
Anlatabildim mi? Yani bak, anaokulundaki çocuğa ver, bu ülkeyi yönetir. Bir, vakıfları kapatacaksın kardeşim. Diyanet'te iki yüz yirmi bin tane eleman çalışıyor. Hepsi elli bin liranın üstünde maaş alıyor. Öğretmene vereceksin kardeşim. Bu, bu ülkeyi öğretmenler kurtarır. Başka kimse kurtaramaz. Biz anca böyle konuşuruz.
Abi şunu da söyleyeyim.
Şöyle.
Bu konuşulanları şu an herhangi bir televizyon kanalı çekip veremiyor. Sadece bu sokak röportajı kaldı. Bizlere de sürekli dava üstüne dava.
E verem, e,
Ama hiç olmazsa bugünleri tarihe not diye çakıyoruz abi bu görüntülerle.
e, tarihe not diye çakıyoruz işte.
Bütün sosyal medyalardan veriyoruz.
Biz hep böyle, hep böyle yapıyoruz. <clears throat> Onların da umurunda değil ya. altı yüz yetmiş kişiyle maçlara gidiyorlar kardeşim ya. Ha.
Gelecek nesillere ders olur mu abi bu görüntüler?
Bu görüntüler gelecek.
Çocuklar izleyip de der mi acaba biz sinemaya gelmeyelim?
Yallah bak.
Bunları getirmişler sinemaya, biz sinemaya gelmeyelim.
Yok yok. Bir şey olmaz. Okul olmadıktan sonra bu ülkede hiçbir şey yok.
Eğitim.
Eğitim. Eğitimi düzelttikten sonra her şey düzelir kardeşim. Eğitimi düzelteceksin. Ha eğitimi şöyle. Yani e, fen bilmem ne sosyal falan filan bizim eski sisteme getireceksin öğretmenleri.
Eti senin kemiği benim hikayesi yapacaksın. Anlatabildim mi?
Milli bir seferberlik gibi diyorsun.
Ha, yani öyle şimdi öğretmen biraz bağırdığı zaman aa, öğretmene dayak. Aa, geçeceğim bunu. Bu, bu, bu olmadıktan sonra bizim hayatımız düzelmez. Sen, sen de devamlı içeriye girersin.
Sıkı bir eğitim diyor. Davalara devam mı?
Bana da devamlı polis gelir.
Abi herkesin bir kaderi var.
<laughs>
Bakalım neler olacak.
Ya vallahi kimseden korkum yok.
Bitti. Bir de abi şöyle, kimi insanlar hakikaten bu ülkenin delisi olur.
Aa, ta, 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 Tayyip, Tayyip, bak Tayyip denilen şahıs yüz milyonluk Mercedes'e binmeyecek kardeşim.
Yapacak bir şey yok. Çocukluktan beri öyledir. Anladım. Tasarruf diyorsun.
Anladın mı?
Tasarruf.
yüz milyonluk iki tane Mercedes'e binmeyecek. Maybach. yetmiş iki saat bilmem ne.
Abi bizim Diyanet İş...
Murat yüz yirmi dörde binecek kardeşim.
Ha, bizim normal bakanları geç, millet milletvekillerinde bile senin o dediğin var.
Anladın? Toka binecek veyahut da.
Daha Cumhurbaşkanına gelme.
Hmm.
Oo, oraya çıkana kadar uçaklar var.
Ya işte bak altı yüz, altı yüz tane milletvekili. Bak ben, ben şunun, ben şunun savunucusuyum. iki bin ikiden bu yana gelen ne kadar milletvekili varsa, ne kadar bürokrat varsa hepsini sorgulayacaksın kardeşim. Sadece, sadece hükümeti değil.
Nasıl kazandın, nasıl yaptın?
Ne kadar parti varsa hepsini sorgulayacaksın kardeşim.
Bravo. Bravo.
Ha, yargılayacaksın, yargıladıktan sonra.
Temizse devam.
Yani ben bilmiyorum yani çok zor.
Çok zor. Türk milleti hiç olmadığı kadar daraldı.
Abi, abi,
Bakalım ne olacak.
ya, Türk, Türk milleti ne, nasıl konuşuyorsun ya? Ayıp yani.
He, o da mı yasak artık?
Türkiye'liyim.
Ha, o bana uymaz abi. O bana uymaz abi.
Bana da uymaz da Türkiye'liyim.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Size, size yapıldı mı zam?
Ee, evet, on bin lira alıyordum, on iki bin beş yüz lira oldu.
Nasıl peki? Etki edecek mi hayatına? Seviniyor musun?
Evet, e, bir paket sigara kadar bir zam aldık. Onu da onu da değerlendireceğiz. Fazlasını da meclisteki bize zam yapanlara iade edeceğiz.
Anlaşılmıştır abi. Ağzına sağlık. Yani emekliler ateş püskürüyor.
Bozdurup bozdurup harcayacağız. Çok düşük zam yapılmış. Yazık, günah bu millete.
Nasıl olacak bu iş?
Seçimlerde görecekler nasıl olacağını.
Dört yıl var.
E bir ders aldı. Erken seçim olması lazım. Geç bile kalıyorlar.
Onu da emekli, şöyle bir yasa var bizde. Dünyada sadece bizde varmış bu arada. İki yıl milletvekili olan ömür boyu emekli milletvekili maaşı alıyorlarmış.
Evet, doğru.
O yüzden şu an erken seçim olamazmış.
Doğru.
Hiç olmazsa o beklense de bir dört yüz beş yüz kişi emekli olsa aylık yüz bin lira falan fazla alsa diye.
Yani bunu da düşünüyorsa o milletvekili diye seçtiğimiz kişiler ayıp. Yani başımızdakiler düşünecek. Biz oylarımızı verdik.
Evet.
Muhalefet düşünsün, ona göre hareket etsin.
Verdik ve kaz kazan verdik ve kazanan belli. Aslında değil mi? Kazandık.
Yani kazanan belli demeyelim. Kazanan belli olacak. Artık bu saatten sonra insanlar iyice uyandı. Zaten emekliler zam olmadığı için İlk seçimde büyük bir ders verdiler. İkinci seçimde bitirirler.
Bakalım. Saygılar hocam.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun. Emekliye zam yapıldı, duyduk mu?
Duyduk.
Nasıl, sevindik mi?
Yok, sevinmedik.
Sevinemedik.
Sevinmedik. iki bin beş yüz çok az.
Az mı? Az mı?
Yetersiz. Çok yetersiz.
Emekli zammını değerlendirmelerini soruyoruz emeklilerin.
Değerlendirecek bir şey yok zaten bu paralara geçinebilen varsa.
Olmaz mı?
Yani ben çalıştığım halde benim masrafıma yetmez o para.
Yok değil mi abi? Eyvah eyvah.
Yeter mi?
Yetmez. İmkansız abi. Nasıl olacak ben de bilmiyorum.
İmkansız. Hiç kimse bilmiyor maalesef.
Emeklilere zam yapıldı. Duyduk mu?
Yo. Yapıldı mı gerçekten?
iki bin beş yüz T L yapıldı. on binlikler var ya.
O harca harca bitmez.
iki bin beş yüz lira bir ev kirası olsaydı olurdu da on binden altına ev de yok.
Ya günümüz koşullarında zaten on iki bin değil, e, yirmi beş bin de verse boş ki yani. Şu an yani en, en kötü peynir iki yüz elli lira, üç yüz lira. Kıyma zaten beş yüz lira olmuş. Yani deri on iki buçuk iki katını da verse bir işe yarayacağını düşünmüyorum yani günümüz koşullarında. Çünkü yani bir bakıyorsun TÜİK'in açıkladığı bir rakam var. Bir de bizim baktığımız ENAG var. ENAG'a bakınca zaten anlıyorsun. İkisinin ortalamasını alsan bile zaten yüzde yüze yakın bir şey oluyor yani. Ona göre on iki buçukta yirmi beş yapsa da çok bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum. Çünkü her şey ateş pahası. Şu an burada geçen insanların çoğu da zaten bakıyorlar, fiyatlara bakmakla yetiniyorlar. Sadece asgari düzeyde harcama yapıyorlar ve hep de, e, çok, e, lazım şeyleri alıyorlar artık. İnsanlar artık, e, bir deodorant, bir parfüm almak istemiyor artık. Çünkü ona vereceği parayla karnı doyurmanın derdinde. Karnımı doyurayım da yani güzel kokmasam da olur diyor. Ve deodorant sürmesem de olur diyor yani. Bir makarna alayım diyor. Çocuğuma bir, bir şey alayım diyor. Karnımı doyursun diyor. Şu an bize gittikleri pozisyon bu şekilde yani maalesef.
Valla görsünler, duysunlar. En kötü bu zamanların nasıl olduğunu gelecek nesiller görsünler. Çünkü bu zamanlar hakkında yalan söyleyebilirler.
E duyuyorlar ki.
Daha önce daha önce tüp sırasına girdik diye yalan çıktı biliyorsunuz.
Duyuyorlar ki.
Kimsenin tüp sırasına falan girdiği yok. C H P yönetimdeydi dediler. C H P en son elli beş yıl önce yönetimde. Bugünleri hiç olmazsa çekiyoruz da ilerideki nesiller görür, belki ibret alır abi.
Yani hafıza, yani bu arşivler hafızaya kaydedilir belki de. Bunları da izlediklerini ben düşünüyorum zaten. Ama tabii ki de uysalar, yani bir deseler ki siz haklısınız deseler, bu sefer arkası geleceği için ben şu an bunları bu şekilde kabul etmek istemiyorlar. Çünkü bir yerden dikiş sökülürse biliyorlar sonuna kadar gidecek yani. Evet, evet. Onlar da farkında.
Bizim şu anda yaptığımız Türk milletine bir C V yazılımı gibi bir yani hizmet yapıyoruz aslında şu anda abi.
Ya senin dediğin gibi on on beş sene sonra belki bu kayıtlara bak, sen de baktığın zaman diyeceksin ya yani ne doğru konuşmuşuz yani diyeceksin belki ama gel gelelim şu an e, doğru sözün bir ehemmiyeti yok yani.
Bir hizmet yapıyoruz. Bugünleri gör. Çok ilginç dönemlerden geçiyoruz. <laughs> Ağzınıza sağlık abi.
İyi günler.
Nasıl geçinecek halk? Yani emekli maaşı on iki buçuk çok düşük kaldı.
Değil mi?
Evet.
Emekliler yılı demişlerdi halbuki.
Emeklileri süründürme yılı.
Araya şey koymayı unutmuşlar. Emekli yılı değil de emeklilerin en çok süründüğü yıl bu yıl gibi bir şey olacak herhalde. Hocam emekli miyiz? Zam yapıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Muhteşem bir zam. Kalsın, ellerinde kalsın. Onlara ihtiyacı vardır büyük ihtimalle ona.
Arkadaşlar milletvekili maaşının ne kadar olduğunu bir araştırır mısınız Google'dan acaba? Bizim milletvekilleri var ya bizim gönderdiğimiz. Onların maaşına bir bakın.
Ben emekli oldum. Yüzde yetmiş beşle. Şimdi emekli oluyor adam yüzde yirmi sekizle. Maaşın yüzde yirmi sekizi ne eder? kırk bin lira maaş alanın üçte üçü lira. On beş bin lira. Ne olur? İşçi Bağkurlu yandı.
Hayır, vatandaşın sesini herhangi bir duyuran televizyon kanalı da kalmadı. Bir tek bizler kaldık.
Yok abi yok. Hayır gelmez mi da?
Toparlayamazlar mı ekonomiyi?
Nerede toparlıyor ya? Bunlar bir şey yapamaz ya.
Ben burada yaşamıyorum.
Ondan mı mutlusun?
Ya çok mutluyum. Beter olsunlar.
Abi,
Vermesinler oy.
abi gel iki dakika konuşalım. Hangi ülkeden? Batan Almanya'dan mı?
<laughs> Yok. Batan Almanya çıkan İsviçre'den.
Oo, İsviçre tam bitmiştir. Enflasyon tabandır abi İsviçre'de.
Bizde enflasyon yüzde üçtür. Fazla değil.
Yüzde üç mü?
Evet.
Yüzde üç.
Yüzde üç. üç nokta iki o civarda.
Peki abi sen şimdi geldin gördün. Kaç haftadır buradasın?
İki gündür buradayım.
İki gündür.
Hı hı.
İki günde mevzuyu anlayabildin mi acaba pahalılığı şu an?
Yani girer girmez anlıyorum. Hayat pahalı. Çok pahalı.
iki bin beş yüz T L zam yaptılar abi on bin T L alana.
Vallahi az önce bir arkadaşa yemek yedik. Bir ufak menü aldık. Ee, yedi yüz kırk lira mı ne falan ödedik.
Doyurucu mu peki?
<laughs> Nerede? Doyurucu değil abicim, doyurucu değil.
Abi ne olacak bu işin sonu? Dışarıdan bir göz olarak bize söyle. Yani biz artık ne olduğumuzu şaşırdık. Da dışarıdan bakılınca nasıl gözüküyor abi ülke?
Yani dışarıda bakınca tamam millet kalabalık. Gelen giden yani sokağa baktığında kalabalık ama hiçbir şey yok. Hayat pahalı burada, çok pahalı.
Şimdi doksan milyonun üzerindeyiz abi sığınmacılarla beraber.
Evet.
Çok büyük bir nüfus var. Şehirler var zaten on on bir tane. Onların dışındaki yerlerde dahi ev kiraları on bin T L'ye duyuyor. Erzurum'da bile on bin T L'ymiş abi ev kirası. Yani ne olacak şimdi?
Protesto edin abi. Sokağa çıkın. Protesto edin. Hepiniz bakıyorsunuz.
Anayasanın...
Ya normaldir. Adamlar istediğini yapıyorlar.
Abi biliyorsun bundan önce çıkan gruplar şiddetle kınanıyor, işte terörist ilan ediliyor vesaire. Bundan bir korku imparatorluğu var abi şimdi. Yani ondan insanlar çekiniyorlar.
Ben terörü göremiyorum. Terör yok bir şey. Ben gözümle göremiyorum yani. iki günün içerisinde ben bir şey göremedim. Ama yani bunun başarabilmeniz için sokağa çıkmanız lazım.
Anladım. Protesto diyorsun.
Başka yani başka e, e, Fransa'yı görüyorsunuz sarı yelekleri.
İsviçre'de peki oluyor mu böyle şeyler hiç?
Yani mümkün değil yani. İsviçre gayet olumlu bir ülke, güzel. İnsan yasalarına, haklarına saygılı bir ülke.
Umarım biz de oluruz abi.
Umarım.
İnşallah.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
İsviçre'den abimiz. Şimdi Diyoruz ya, her gurbetçi başkadır arkadaşlar. Her gurbetçinin fikri kendini ilgilendirir. O yüzden gurbetçiler şöyle düşünüyor, böyle düşünüyor değil abi. Hiçbir gruba vurmayalım. Zaten olanlar oldu. Onlar da bizden. Zaten vergi de alınacak büyük ihtimalle girişte.